Doğadaki altının nerelerde aranmalı, nasıl aranmalı, aranırken nerelere bakmalı, nasıl bakmalı, bunları işleyeceğiz. Şimdi burada Bursa'dayım arkadaşım, Bursa. Hoş geldin bu arada. Bugünkü konumuz kanallar olacak inşallah. Yani her video ile alakalı veyahut da her canlı yayınla alakalı farklı dereleri seçiyorum. Farklı derelere gidiyoruz. Dolayısıyla sizlere daha iyi, daha temiz, daha net bilgiler vermek istiyorum. Dereye ulaşmak için yürümek lazım. Evet. Yürürken de size şöyle deremizi gösterelim. Deremize geldik. Takriben deremize ulaşmak için bir 200 metre yürüdüm. Canlı yayınlarda telefon şarjı çabuk bitiyor. Bugün biraz tedarikli geldim bakalım ama neler yapacağız göreceğiz inşallah. Şu anda ellerimde malzeme dolu bütün. Kürektir, pandır, süzgeçtir. Bugün kayalara çalışacağım için ufak bir çapa aldım yanıma. Ufak çapayla çalışacağız. Evet. Arkadaşlar gittiğimiz yerdeki size nasıl söyleyeyim toprak yapısı bilemiyorum, görüyor musunuz toprak rengini?
Kırmızı. Altın genellikle kırmızı toprakla gelir. Bunun yanında kırmızı topraktan ziyade bir de grimsi toprak var. Grimsi toprak yapısı var. Kırmızı ve gri toprak yapısında altın oranları güzel olur. Şimdi buralara ben geldim. Şu amaçla geldim. Az önce söylediğim gibi bugün deredeki ana kayalardaki çatlak çalışmalarını göstereceğim size. Nasıl yapılır? Nerelere yapılır? Nelere dikkat edilir bu çatlak yapısında? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Dün bana göre gayet güzel bir canlı yayın oldu. Verimli bir canlı yayın oldu. Siz kıymetli arkadaşlarımın, takipçilerim de teveccühüyle güzel katılımlar oldu. Gelen sorular üzerine videomu daha sonradan inceledim. Bayağı bir insan heyecanlanıyormuş demek ki. Ben de heyecanlanmışım. Ses tonlarım bazen yükselmiş. Hakkınızı helal edin. İsmet Hocam merhaba, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, kaya çatlaklarının olduğu yere geldik sayılır arkadaşlar. Elimde koptu, yemin ediyorum koptu yani. Bunun benim en büyük handikapım derede malzeme taşımak arkadaşlar. Yanıma bir yardımcı alacağım bundan sonra. Yardımcı alaraktan devam edeceğiz. Evet, şu anda suyun içerisindeyim. Canlı yayın kazasını her an yaşayabiliriz. Ayak kayabilir, düşebiliriz. Evet. Bölgeye geldik. Ben biraz bir dinleneyim mi? Dünkü tecrübemizde çok konuşmaktan susamıştım. Bugün tedbirli geldim. Suyumu da aldım yanıma. İnsanın dili damağı kuruyor ya. Vallahi insanın dili damağı kuruyor. Evet arkadaşlar, şimdi size nasıl gösterelim? Şu şekilde derenin akıntısı. Bakın akıntı yönünü size göstereceğim şu anda. Dere geliyor. Yine aynı şekilde dere geliyor. Aynı şekilde dere kavis alıyor. Ortada kalan plasyer yapısı. Ortada kalan plasyer yapısı altın toplanma merkezi. Şu anda sular soğuk olduğu için ve gördüğünüz üzere su sert aktığı için burada su içerisinde çalışmanın imkanı yok. Dün ne demiştik sevgili takipçilerim? Gittiğiniz alanda Büyük taşların olduğu yerlere bakacaksınız. Ayak 41 numara. Ayağımın çizmemin büyüklüğündeki taş. Şimdi ben size şöyle göstereyim. Az sonra çalışmaya başlayacağım. Bakın buradan gelen deredeki, nasıl söyleyeyim, sel akıntısı. Sel akıntısının geliş yönü, tamam mı? Yani suyun ittirme kuvveti, kaldırma kuvveti malzemeyi alıyor, önüne katıyor. Görmüş olduğunuz üzere yığıntı. Bunun adı plaser. Benim nazarımda taze plaser. Taze gelen malzemeler var. Şimdi bahsetmiş olduğumuz üzere oradan gelen malzeme, yani selle beraber ne yaptı? Şöyle kayanın üzerindeyim. Kayalarda kaygan. Biraz dikkat etmek lazım. Buradan malzemeyi aldı, getirdi. Şu görmüş olduğunuz suyun akıntısının içerisindeki ana kayalarda çatlaklar var. Akıntı hala daha yüksek diyerekten, su soğuk diyerekten bugün oraya girmeyeceğim. Malzemenin getirdiği, derenin getirmiş olduğu malzemeyi ne yaptı arkadaşlar? Attık karşıya. Gördünüz mü? Yani burada neyi takip edeceğiz? Derenin nereye ne attığı malzemeyi takip edeceğiz. Onu göreceğiz. Şimdi dün ne demiştik? İnce hafif malzeme yukarıdan. Buralarda altındır, gümüştür. Aramayın arkadaşlar. Arayacağınız yer büyük taşlıkların olduğu yerler. Tamam. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayına katılan arkadaşlar. Şimdi bu dere yapısında görmüş olduğunuz üzere bunlar ana kaya. Ana kayada suyun akıntı yönü. Sel geldi. Bakın çatlakların arasını görüyor musunuz? Malzemeyi doldurmuş. Şimdi az sonra buralardan bakacağız. Bu normal bu akıntıya göre, yani suyun şu şekilde geldiğine göre burada malzeme tutmaz. Ama burası böyle meyilli bir yer. Yukarıdan aşağıya, yukarıdan aşağıya.